Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugün kimyanın sembolik dilinden, elementlerden ve bileşiklerden bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar sizlere. Şimdi dersimize geçersek arkadaşlar, semboller hayatımızda önemli bir yer tutuyor. Mesela biz bu semboller sayesinde iletmek istediğimiz mesajı, iletiyi daha öz bir biçimde ve kısa bir şekilde ifade edebiliyoruz karşı tarafa. Mesela semboller her ülkede aynı anlama gelen, insanların ortak kullandığı bir dildir. Örneğin trafik işaretlerinin sembollerle gösterilmesi ve dünyanın her yerinde aynı anlamda taşıması çok önemli bir unsurdur. Mesela dünyanın neresinde olursak olalım, acil bir ihtiyacımız olduğunda bulunduğumuz ülkenin dilini bilmesek bile kolaylıkla anlaşabiliriz. Yani ortak bir dil sağlamak, kısa zamanda çok şey açıklayabilmek amacıyla çok önemlidir bizler için. Mesela siz İngilizce bilmeseniz de, Almanca veya işte farklı bir dilden bilmeseniz bile farklı bir ülkeye gittiğiniz zaman şu WC sembolünü gördüğünüzde arkadaşlar tuvaletin olduğunu, uçak sembolünü gördüğünüzde aslında oranın bir havalimanını, bir havalimanı olduğunu anlarsınız. Veya bir taksi sembolü gördüğünüzde aslında bir taksi durağı olduğunu rahatlıkla anlarsınız. Ki trafik işaretleri uluslararası bir dildir. Yani sembolik bir dildir. Almanya'dan Türkiye'ye de gelseniz, Türkiye'den işte farklı bir ülkeye de gitseniz bu semboller hepsi aynı anlama gelmektedir. Yani ifade ettiği anlam her yerde aynıdır. Bu da daha kolay iletişim kurmak, daha kısa ve özlü bir iletişim kurmak için önemlidir. Kimyada da geçmişten günümüze kadar kimyasal maddeleri sembollerle göstermişler. Yani daha basit ve anlaşılır olması için farklı farklı semboller yüklemişler elementlere. Mesela 1500'lü yıllarda altını güneş sembolüyle göstermişler. 1600'lü yıllara geldiğimizde ve 1808 yılına kadar geldiğimizde her 100 yılda bir dikkat ederseniz altının sembolü değişmiş. Aynı şekilde civaya da her 100 yılda bir böyle farklı anlamlar katmışlar. Amaç ne? Farklı bir bölgede gene aynı anlamı ifade etsin diye arkadaşlar. Kurşun da aynı şekilde. Yani farklı semboller verilmiş her yüzyılda. Her yüzyılda farklı semboller verilerek aslında kurşunu ifade etmeye çalışmışlar. Ta ki kaç yılına kadar? 1814 yılına kadar İsveçli bir kimyacı John Jacob Berzelius elementleri artık sembollerle gösterene kadar. Günümüzde biz elementleri sembollerle gösteriyoruz. Berzelius'un elementleri sembollerle nasıl gösterildiğini biraz açmaya çalışalım arkadaşlar. Berzelius diyor ki elementlerin Latince kelimesinin ilk harfini veya ilk iki harfini biz sembollerle gösteririz diyor. Mesela karbon carbenium diye yazılıyormuş Latince ve onu C harfi olarak almış.
C harfinden bir daha element sembolü vermiyor. Mesela klorine C ile başlıyor ya, C'ye karbon dediği için artık bunun birinci ve üçüncü harfini klorun sembolü olarak gösteriyor. Eğer ikinci harfi sesli ise ilk iki harfi alıyor. Yani C ile başlayan karbon vardı. O zaman ben kalsiyuma Ca ile gösteririm diyor. Latince harflerinin ilk iki harfini veya birinci ve üçüncü harfini veya ilk baştaki harfini harflerle göstererek arkadaşlar sembolleştirmiş elementleri. Berzelius adındaki bilim insanı. Ya ilk iki harfini alıyor ya da ilk harfini alıyor. Bu şekilde bir sembolik dil oluşturuyor ve günümüzde de biz bunu periyodik cetvelde elementleri sembollerle yerleştirip ifade ediyoruz bildiğiniz gibi arkadaşlar. İşte kuprum, işte bakır kuprumdur. C ve U'yu alıyor. İşte hidrojene H demiş. Daha hidrojenle gösterilen bir element vermemiş. Helyuma He demiş işte arkadaşlar. Bu şekilde bir gösterim sağlıyor sembollerle. İlk 20 tane elementimiz, 20 taneden fazla element var ama biz bunların özellikle ilk 20 tanesini çok iyi bilmemiz lazım. Mesela bir hidrojeni, bir işte 8A grubunu, bir 7A grubunu, işte 1A grubunu, bazı metalleri çok iyi bilmemizde fayda var arkadaşlar. Özellikle. Zaten okullarda da ezberletme gayret gösteriyorum ilk 20 elementimizi. Periyodik cetveldeki ilk 20 elementi ezberletme gayret gösteriyorum. Çünkü sık sık karşımıza çıktığı için sembolü bilmek lazım. O elementin ne olduğunu iyi bilmek lazım. Şimdi arkadaşlar biraz elementleri tanıyalım. Elementler saf maddelerdir. Aynı atomların bir araya gelmesiyle oluşmaktadırlar. Bunlar hiçbir yöntemle ayrıştırılamazlar. Ne fiziksel ne de kimyasal yöntemle. Bunlar eridikleri ve kaynadıkları sırada sıcaklıkları sabit kalırlar bunların. Sembollerle gösterildiğini hatırlattık. Yapılarına göre tek atomlu yani monoatomik de olabilir. İki atomlu da olabilir, poliatomik çok atomlu da olabilir. Yani şunu söylüyorum. Bir sodyum elementi, sodyum atomu bu tek atomludur. Bir H2 bu element iki atomludur. Veya bir O3 mesela bu da çok atomlu olabilir. İşte O3 gibi, işte S8 gibi çok atomlu olanları da vardır elementlerimizin. Evet. Yani çok atomlu olanlar genelde gaz haldedir, unutmayalım. İşte H2, O2, Br2, S8, işte O3 şeklinde bunlar da çok atomludur. Unutmayalım arkadaşlar. Peki ifade ettiğimiz gibi element olduğunda mutlaka tek cins atom olacak. Element olduğunda tek cins atom olacak. Bunlar atomik halde de bulunabilirler. Bunlar moleküler yapıda da bulunabilirler. Mesela şu kabın içerisinde argon gazı var. Bu atomik halde.
Yani bu atomik formda. Bu mavi kabımızın içinde de N2 gazlarımız var dikkat ederseniz. Bu da moleküler halde. Yani madde türü olarak element ama tanecik türü olarak molekül diyeceksiniz. Argona ise madde türü olarak, madde olarak bir elementtir ama tanecik türü de atomik durumdadır arkadaşlar. Burayı unutmayalım. İşte H2, F2, O2, S8, O3 bunlar element olmasına rağmen, tek cins atom olmasına rağmen içerisinde birden fazla atomlar var, moleküldür. Potasyum, sodyum, çinko, altın, gümüş bunlar da elementtir ve tek atomludur. Evet. Şimdi bileşikler ise arkadaşlar bunlar da saf maddelerdir. Zaten iki tane saf maddemiz vardır. Biri element, diğeri bileşiktir. Saf arı maddelerdir. Bunların da erime ve kaynama noktaları sabittir. Yani eridiklerinde ve kaynadıkları sırada sıcaklıkları kesinlikle değişmez arkadaşlar. Bileşikler elementlerin veya bileşiklerin, yani iki maddenin veya ikiden fazla maddenin kimyasal yollarla bir araya gelmesiyle oluşurlar ve kimyasal yollarla ayrılırlar arkadaşlar. Ve karışan maddenin özellikleri kaybolur. Mesela gümüş ile bromürü karıştırmışız. Yani kimyasal tepkimeye sokmuşuz. Sonuçta hem fiziksel görüntüsü, şekli, yapısı farklı olan yeni bir bileşik elde edilmiş. Bileşikler belirli oranlarda birleşirler arkadaşlar. Bunu unutmayın. Belirli oranlarda, sabit oranlar kanununu hemen hatırlayalım. Veya bu şekilde söyleyelim. Sabit oranlar kanunu ileride göreceksiniz 9. sınıflar veya şu anda üniversite hazırlanan arkadaşlar sabit oranlar kanunu hatırlıyorlardır. Belirli oranlarda sadece kimyasal yollarla bileşikler elde edilebilir. Bileşik olduğunu şuradan anlayacaksınız. İçerisinde farklı tür atomlar olacak. Bakın gümüş ve brom atomu. Şu bileşik olmaz. Bu bir elementtir. NaCl bir bileşiktir. Farklı tür atomlar vardır. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Bazen karıştırılıyor. Bileşiklerin en küçük yapı birimi moleküldür. Bunlar formüllerle gösterilir. Elementler sembollerle gösterilirdi, bileşikler formüllerle gösterilirdi. Homojen yapılıdır. Yani tek bir madde gibi gözükürler. Ve bunlar kendi aralarında iyonik ve kovalent bağlı bileşikler olarak ikiye ayrılırlar arkadaşlar. Burayı unutmayalım. Peki Bir de bileşiklerimizin geçmişten günümüze kadar kullandığımız yaygın yani geleneksel isimleri vardır. Arkadaşlar önemlidir. Geçmiş yıllarda 7 tane TYT sorusundan birer tane bunlardan sordular. O yüzden isimlerini, şu tablonun isimlerini ezbere bilmemize fayda var. Mesela NH3, bunu sistematik olarak okursak azot trihidrojen, trihidrür dememiz lazım, değil mi? Trihidrojen dememiz lazım. Fakat bunu ne diye olarak ifade ediyoruz? Amonyak diye. Mesela HCl'nin sistematik okunuşundan başka bir de geleneksel ismi vardır. Nedir? Tuz ruhudur. İşte NaCl yemek tuzudur, NaOH sud kostiktir. Bunları arkadaşlar burada tablo halinde yazabilirsiniz. Resmini çekebilirsiniz. Ezberlemenizi istiyoruz arkadaşlar. Karşınıza çıkabilir. Şimdi sorulara geçelim bunlarla ilgili. Şimdi örnek 1'de demiş ki Elif element sembollerinin nasıl oluşturulduğu ile ilgili araştırma yapmış ve şu bilgiler elde etmiştir. Element sembolleri oluşturulurken Latince adının ilk harfi veya ilk iki harfi esas alınır. Tek harfli sembollerde harf büyük, iki harfli sembollerde ilk harf büyük, ikinci harf küçük yazılır. Evet arkadaşlar, bilgiyi zaten bize vermiş. Peki bu bilgilere göre elementlerin sembollerini yazarken ulaştığı sonuçlardan hangisi doğrudur diyor. Tabii siz buradaki bu elementlerin sembollerini de bilmeniz lazım. Bildiğiniz takdirde arkadaşlar işiniz daha da kolaylaşır. Peki bakalım seçeneklerimize. Sembolü K harfiyle başlayan iki tane element vardır. Bakalım mı K ile başlayan kaç tane var? Bakalım. Bir tane var. Bu yanlış. A seçeneği bir tane varmış. Potasyum elementinin sembolü P'dir. Potasyum nerede? Potasyum K ile başlıyor. Ya K'dır ya KA'dır. Değil mi? Hiçbir şey bilmiyorsak bile. Yani P'li olması doğru değil. Sodyum ve nikel elementlerinin sembolleri aynı harf ile başlar. Sodyuma bakalım. Ne ile başlıyor? Başka nikele bakalım bir de. O da ne ile başlıyor? İkisi de aynı harfle başlarmış. Evet, doğru bir ifade kullanmış C seçeneğinde. İşte örnek 2, aşağıdaki modellerde verilen maddelerin en küçük yapı birimlerini, yani atom mudur, molekül müdür ve madde sınıflarını element, bileşik, karışım olarak belirtiniz. Arkadaşlar madde sınıfı, bakın bu bir bileşik. Gördüğünüz gibi. Madde sınıfı bileşik. Niye? İçerisinde iki cins, iki farklı atom var. Yapı birimi de bunun molekül olur. Molekül. Unutmayın. İki farklı, en az iki farklı cins atom varsa bu birleşiktir. Bir cins atom varsa bu elementtir. Şurada gördüğünüz gibi yeşil renkli, yani bir cins atom var. Yani bu elementi bize temsil ediyor madde sınıfı. Tanecik birimi de bunun atomdur. Peki buraya baktığımızda aynı cins atomlar bunlar. O zaman bu bir elementtir. Evet.
Ama ikişerli ikişerli atomlar olduğu için moleküldür tanecik birimi. Yani en az iki tane de atom bulunuyorsa, en az iki atom da bulunuyorsa bu da bir molekül sınıfına dahil oluyor. Evet. Burada bu bir element, bu bir bileşik. Yani element ve bileşikler karıştırılmış halde bulunuyor değil mi arkadaşlar? Yani elementler, bileşikler karıştırılmış halde bulunuyorsa biz buna karışım adını veriyoruz. Biz buna karışım adını veriyoruz. Burada element de buradaki madde sınıfını pardon ters yere yazdık. Madde sınıfı karışımdır. Madde sınıfı karışım oluyor. Yapı birimi olarak atom veya molekül olarak ayırmıyoruz. Örnek 3. Aşağıda sembol veya formülleri verilen maddelerden hangisi yanlış adlandırılmıştır? Demir doğrudur sembolümüz. Na2O sodyum oksittir. Peki ne diyor? Hangisi yanlış adlandırılmıştır? NH3 amonyak, CaCO3 sönmüş kireç diyor. Sönmüş kireç bu değil arkadaşlar. Bu sönmemiş kireç olacak. Bu, pardon, ben de ters söyledim. Bu kireç taşı oluyor arkadaşlar. Kireç taşı. Bu kireç taşı. Kalsiyum oksit yanlış adlandırılmıştır. Sadece D seçeneği. Dikkat ettiyseniz burada hem sistematik adları da verilmiş hem geleneksel adları da verilmiş. Karışık halde verilmiş. Mesela bu onun geleneksel adıdır. Sistematik adıdır bu. Bu sistematik. Şunlar geleneksel isimleridir dikkat ederseniz. Geleneksel isimleri. Bu da sistematik adı. İkisini de beraber vermişler. Ve bunu sormamış. Doğru mu yanlış mı diye sormuş. İsmi doğru mu yanlış mı diye soruyor. Şimdi örnek 4'e baktığımız zaman yukarıda bazı özellikleri verilen madde aşağıdakilerden hangisidir? Sadece kimyasal yollarla bileşenlerini ayırabilir. Ne aklımıza geldi? Bileşik. Evet. Bileşik geldi. Formüllerle gösterilir. Evet. Homojen görünümlüdür. Evet. Hangisi bileşiktir diyoruz zaten C seçeneği karşımıza çıkıyor. Örnek 5. Aşağıdakilerden hangisi saf maddelerin ortak özelliklerinden değildir? Saf madde dediğimizde ne aklımıza gelecek? Ya element ya bileşik. Element ve bileşikler aklımıza gelecek. Evet. Şimdi bakalım. Bunların ortak özellikleri değildir. Onu bulmaya çalışıyoruz. Erime ve kaynamaya başladıkları sıcaklıkları sabittir. Doğru arkadaşlar. Homojen yapılıdırlar. Semboller veya formüllerle gösterilirler. Evet. Sadece kimyasal yollarla bileşenlerine ayrılan bileşiklerdir arkadaşlar. Bileşikler. Elementleri kapsamaz bu. Ortak özellik değildir.
Örnek 6, yukarıda verilen maddelerle ilgili olarak demiş, hangileri doğrudur? Helyum, sodyum ve O3 elementtir. Evet, aynı tür atomları barındığı için bir doğru. CO2, O3 moleküler yapıdır. Doğru. Çünkü en az iki tane atom barındırırsa molekül oluyordu yapılarımız. O3 ve CO2 bileşiktir. Hayır arkadaşlar, O3 elementtir. Ondan dolayı hatalıdır arkadaşlar. O3 kimyasal yollarla ayrılabilir. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Hocam O3'e element dediniz. Ama şimdi kimyasal yollarla ayırt edebiliyorsunuz. Ama arkadaşlar O3 element olmasına rağmen moleküler yapılıdır. O3, O2 ve O'ya kimyasal yollarla ayrılabilir. O yüzden bu da doğru bir seçeneğimiz. 1, 2 ve dördüncüsü doğrudur arkadaşlar. İşte bu keldiricili bir soru. Dördüncü seçenek. Yedinci örneğe baktığımızda kaç tanesinin yapı birimi moleküldür? Dikkat edeceksiniz. Şuna dikkat edeceksiniz. En az 2 atomu varsa molekül, bir atomu varsa atom formda. Bakın bu bir atomludur. Elementtir bu. Bu olmaz. 2 olur. En az 2 atom var. Bakın 5 atom var. 2 atom var. 3 atom var. 1 atom var. Yani molekül birimi yapı birimi molekül olanlar 1, 2, 3, 4 tane. Evet. Örnek 8 demişiz arkadaşlar. Umut'un annesinin marketten alacağı malzeme listesi aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıda formülleri verilen bileşiklerden hangisi Umut'un annesinin market malzemesi listesinde yer almamaktadır diyor. Şimdi biz bunların geleneksel isimlerini veya formüllerini yazalım. Geleneksel ismini yazmayalım. Zaten vermiş burada geleneksel isimlerini. Biz formüllerini yazalım. Sud kostik dediğimiz şey arkadaşlar nedir? NaOH'tır. İşte bunları ezbere bilmemiz lazım. Potas kostik dediğimiz KOH'tır. Kabartma tozu yani yemek sodası sodyum bikarbonat oluyor dikkat ederseniz. NaHCO3. Üzüm sirkesi, sirke de CH3COOH. Peki burada CaOH2 verilmemiştir. Peki bunun geleneksel adını söyleyelim madem gelmişken. Bu arkadaşlar sönmüş kireçtir. Siz genelde şeyi çok karıştırıyorsunuz. Kireç taşı, sönmüş kireç, sönmemiş kireç. Hemen kısaca şuraya bir açıklama vereyim. CaCO3 bu kireç taşı.
Çünkü öğrencilerimizden çok dönüt geliyor. Hep karıştırıyorlar. CaO sönmemiş kireç. Eğer siz bunu suya atarsanız eksotermik bir tepkime vererek CaOH2'yi oluşturuyor. CaOH2'yi, yani bu da sönmüş kireç adını alıyor arkadaşlar. Bu kısa bir bilgiden sonra bakalım bir sonraki sorumuz var mı? Sorumuz yok. Arkadaşlar bu videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoyla tekrar görüşmek dileğiyle.